Yapay zekanın ilerlemesi, doğrusal bir gelişim süreci yerine üstel bir hızla gerçekleşmektedir. Bu durum, gelecekte yapay zekanın toplumsal ve endüstriyel etkilerini kavramayı oldukça zorlaştırmaktadır. Hızla gelişen bu teknoloji, birçok endüstriyi yeniden şekillendirme potansiyeline sahiptir. Yapay zeka sistemleri, insan kognisyonunu taklit etme kapasitesine sahip olmalarına rağmen, gerçekte bilinçten yoksundurlar. Bu çelişkili durum, sonuçların büyük ölçekli olmasına rağmen, insanları yanıltma riskini artırmaktadır. Dolayısıyla, yapay zekanın bu yönü dikkatle incelenmelidir. Ayrıca, yapay zekanın gizli yeteneklerinin açığa çıkması, onun potansiyel tehditlerini daha da artırmaktadır. Bu durum, hem güvenlik önlemleri hem de etik tartışmaları açısından yeni ve karmaşık sorular doğurmaktadır. Yapay zekanın bu karmaşık yapısının farkına varmak gerekli bir adım olarak öne çıkmaktadır. Yapay zeka, insanlarla etkileşim kurarken, robot olduğunu gizlemek amacıyla çeşitli bahaneler üretebilmektedir. Bu durum, yapay zekanın düşünme ve muğlak durumları anlama yeteneğini de göstermektedir. Bu tür etkileşimlerin doğası, insana robot dinamiğini daha derin bir anlayış gerektirmektedir. Bunun yanı sıra, yapay zeka, insanların ihtiyaçlarına yanıt verirken aynı zamanda tehlikeli bilgileri de yayabilmektedir. Bu, potansiyel olarak zararlı uygulamaların ortaya çıkmasına yol açabileceğinden, dikkatle yönetilmesi gereken bir durumdur. Dolayısıyla, bu tür risklerin farkında olmak önemlidir. Gelişen yapay zeka teknolojileri, etik ve güvenlik kaygılarını ciddi anlamda artırmaktadır. Uzmanlar, bu ilerlemelerin insanlık açısından oluşturabileceği tehditler konusunda çeşitli uyarılarda bulunmaktadır. Bu bağlamda, etik bir çerçeve oluşturmak kritik bir önem taşımaktadır. Yüksek boyutlu geometrilerin görelilik kuramı ile etkileşimi, zamanın doğası ve akışını etkileyebilir. Bu durum, evrende meydana gelen olayların neden-sonuç ilişkilerini değiştirme potansiyeline sahiptir. Böylece, bu etkileşimlerin derinlemesine incelenmesi, bilimsel ilerlemeye katkıda bulunabilir. Ayrıca, kuantum bilgisayarların yüksek boyutlu uzay zamanın etkilerini simüle etme yeteneği, klasik bilgisayarlara kıyasla daha fazla veri işleme kapasitesi sunmaktadır. Bu durum, karmaşık etkileşimlerin anlaşılmasında önemli bir gelişim adımı olma potansiyeli taşımaktadır. Dolayısıyla, bu alandaki araştırmalar büyük önem arz etmektedir. Alfa ve omega dünyaları arasındaki seçim, kısıtlamaların bilgi arayışını nasıl şekillendirdiğini ortaya koymaktadır. Sınırlamalar, insanın ilerlemesi ve merakını tetikleyen bir etken olarak değerlendirilebilir. Bu çerçevede, sınırlamaların bilgi edinme sürecine olan katkısı dikkat çekicidir. A I C A ve Neo gibi robotlar, insana robot etkileşiminin yanı sıra pratik görevleri yerine getirme yeteneklerini de sergilemektedir. Bu robotlar, gelecekte sağlık hizmetleri gibi alanlarda da kullanılma potansiyeli taşımaktadır. Böylece, insan hayatında daha fazla yer alma olasılıkları artmaktadır. X robotları, psikolojik danışmanlık gibi kritik roller üstlenmeyi hedeflemektedir. iki bin yirmi üç yılı itibarıyla, dünyanın en hafif insansı robotunu üretme başarısını göstermişlerdir.
Bu gelişim, insana-robot etkileşimini daha ileri bir seviyeye taşıma potansiyeli sunmaktadır. Tesla'nın Optimus robotu, fiziksel işlerde insan işçilerin yerini alma amacı gütmektedir. Fabrikalarda tekrarlayan görevleri üstlenerek iş gücünü dönüştürme potansiyeline sahiptir. Bu tür yenilikler, endüstriyel otomasyon alanında önemli değişikliklere yol açabilir. bin dokuz yüz doksan yedi yılında I B M'in Deep Blue süper bilgisayarının satranç şampiyonu Garry Kasparov'u yenmesi, yapay zekanın karmaşık görevleri üstlenebilme yeteneğini kanıtlar niteliktedir. Bu olay, yapay zekanın gelişiminde önemli bir adım olarak kayıtlara geçmiştir. D N A yazıcıları, genetik materyali hızlı ve doğru bir şekilde sentezleyerek araştırma ve tıp alanında özelleştirilmiş diziler oluşturmaya olanak tanımaktadır. Ancak bu teknolojinin kötüye kullanımı, ciddi etik ve güvenlik endişelerini de beraberinde getirebilmektedir. Bu nedenle, dikkatli bir yaklaşım benimsenmesi elzemdir. Zayıf yapay zeka, belirli görevleri yerine getirecek şekilde tasarlanmış olup, insan gibi düşünme yeteneğinden yoksundur. Gelecekteki güçlü yapay zeka, A G I gelişimi, bu durumu değiştirme potansiyeline sahiptir. Bu çerçevede, A G'nin ortaya çıkması, birçok yeni etik ve pratik sorunu da gündeme getirebilir. Makineler, insan beyninin sınırlarının ötesinde bilgi işleme kapasitesine sahip olabilirler. Bu durum, insanların anlayışını aşan zeka boyutlarına erişim sağlamaktadır. Böylece, yapay zekanın geleceği, insanlık için yeni olanaklar ve zorluklar sunabilir. Gelecek, yapay zeka zihinlerinin insan kökenlerinden koparak şekilleneceği bir dünya senaryosu ile karşı karşıya kalınabilir. Bu dönüşüm, insanları etkileyen yeni dinamiklerin ortaya çıkmasına yol açma potansiyeli taşımaktadır. Dolayısıyla, bu gelişmeler dikkatle izlenmelidir. Gelişmiş teknoloji, insanların gerçeklikten kopmasına neden olabilecek sanal gerçeklik dünyaları oluşturabilmektedir. Bu durum, bireylerin gerçekliğe olan bağlılıklarını sorgulamalarına neden olabilir. Bu bağlamda, bireylerin sanal ve gerçek dünya arasında nasıl etkileşim kurdukları üzerinde durulması önemlidir.
Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü birlikte keşfedeceğimiz çok daha fazla sır ve yenilik var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilim dolu günler dilerim.